Arkadaşlar bugün ikinci slime'ımızı yapacağız.
Yapacağız.
Malzemeleri yine tanıtalım. Su bazlı yapıştırıcı, ılık su, boraks, kasemiz,
Su, ılık su ve de boyalarımız.
kaşık, boya ve kaşığımız var.
2-3 tane kaşıklarımız.
3 tane kaşığımız var. Hadi Ömer başlayalım.
Arkadaşlar. Evet.
Ağzını açalım.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar hepsini dökelim.
Dök. Dökelim Ömer. Ömer hepsini dökmeseydik keşke.
Şimdi arkadaşlar köpürene kadar karıştıracağız.
Karıştır Ömer. Karıştıralım Ömer.
Köpürene kadar. Musab sen de karıştır.
Ben boyayı katacağım ya Ömer.
Hayır, ben boya katayım. Arkadaşlar bakın köpürmeye başladı bile.
Arkadaşlar bu arada biz geçen videomuzda çok fazla boya katmıştık. Elimize hep bulaşmıştı. Bu sefer çok az atacağız.
Evet.
Değil mi Ömer?
Arkadaşlar şimdi suyumuzu koyalım.
Ilık suyu. Koy Ömer. Tamam.
Bu kadar koyalım. Şimdi karıştıracağız.
Karıştır.
İyice köpürene kadar.
Köpürdü zaten Ömer.
Ama arkadaşlar çok çok karıştırmamız lazım. Boraks şimdi dökmeyeceğiz.
Bırak suyun içine katacağız mı? Arkadaşlar şimdi bir çay kaşığı kadar ılık suyun içine boraksı katıyoruz.
Ben karıştırayım mı?
Ömer sen onu karıştır.
Arkadaşlar iyice köpürüyor. Neyse arkadaşlar böyle. Arkadaşlar ben şey yaptım.
Biraz daha karıştıralım.
Arkadaşlar benim çok karıştırıldı. Çok fazla köpüğü oldu.
Ömer biraz daha karıştır. Ama
Çok fazla oldu.
dökelim.
Dökmeyeceğiz şimdi.
Biraz dökelim Ömer.
Tamam tamam çok koydum. Nasıl abi?
Tamam Ömer, hadi. Şimdiden katılaşmaya başladı.
Yok ya. Şunun içine alalım arkadaşlar.
Hadi Ömer. İstiyorsan biraz ben karıştırayım mı?
Yok. Arkadaşlar şimdi boyamızı katacağız. Ömer.
Kadar. Ömer bir dakika. Ucundakini iyice koyalım.
Sen karıştır.
Ver biraz da ben karıştırayım.
Arkadaşlar biraz daha koyayım.
Koy Ömer. Getir onu. Kaşın üst. Tamam Ömer. Çok katı oldu. Hiç renk olmadı biraz.
Arkadaşlar ben su içmeye gidiyorum.
Arkadaşlar biraz daha renk katalım. Hiç rengi olmadı.
Arkadaşlar su içtim geldim. Koymasaydın. Orası koymasaydın.
Tamam Ömer. Ömer beraber karıştır.
Arkadaşlar çok az. İçine düştü.
Tam hiç olmaz. Arkadaşlar bu slime biraz olmadı ama çok katı oldu. Biz slime'ımızı yaptık. Bye bye.
Arkadaşlar Yunus abim yanlışlıkla boraks şeyleri koydu çok.
Slime'ımızı koymayalım.
Ben dedim ki Yunus abi
Şimdi fazla koymayalım.
boraks şey koymayalım dedim. Boyayı kattıktan sonra koyalım dedim boraksı. O yüzden Yunus abim yanlış anladı. Koydu bilmeden. Bay bay.
Bye bye.